Bu aynı şuna benziyor. Normalde hocam 2 saat çalışamayan ben işte sizinle beraber en az 7 saat çalışıyorum. Ha, demek 7 saat de mümkün. Sadece ortam koşullarının biraz değişmesine bakıyor. Normalde hocam ben en fazla işte bir kaynak bitirecektim de arkadaşlarla beraber olunca bu iş işte ikinci kaynak da bitiyor. Demek ki bu mümkünmüş. Ve beynin sadece bir şeyleri duymaya ihtiyacı varmış. YKS'ye 6 ay kaldı tayfam. Bazı haftalarınız rekor haftası olsun. Siz bile size inanamayın. Çok samimi söylüyorum bunu. Yani ciddi ciddi o haftanın sonu geldiğinde belinizde bir ağrı mı var, başınızda bir ağrı mı var, bir yorgunluk mu var? Resmen o haftanın pazarı geldiğinde gerçekten dinlenmeyi hak ettim diyebileceğiniz bir hafta olsun. Rekor haftalarını en kötü ihtimal ayda bir kez deneyin. Yani üst limit haftanız olsun orası. Ben zorlayacağım kardeşim burada kendimi dediğiniz haftalar olsun. Masa başından kalkmadığınız, planları ona göre yaptığınız haftalarınız olsun tayfam. Sizin bile size inanamadığınız sağlam haftalar geçirirsiniz.